Devlet dediğiniz büyük bir örgüt. Koruyanı da içinde barındırıyor, yıkmaya çalışanı da. Ben yetim yurdunda yatarken bana bir el uzattı. Beni oradan çekti çıkardı. Büyüttü, yetiştirdi. Dedi ki, sen bu vatanın evladısın. Senin anan da baban da devlet. Bu devlet dediğin kutsal bir varlık. En büyük şeref ona hizmet edip uğrunda ölmek. Ben buna iman ettim. İmanımı korumak için hep üstlerime itaat ettim. Bugün tek üst olarak tanıdığım Polat Alemdar'ı korumak, yanlış yaparsa öldürmek üzere devlet tarafından yanına yerleştirildim.
Kim bu Pala Abdülhey?
Kuzey Irak'ta, Güneydoğu'da ayağının değmediği taş kalmamış. Namını duymayan baş kalmamış. Bir de ben sorayım abi.
Sormadan niye vuruyorsun?
Benim stilim bu abi.
Abdülhey bir de farklı bir teknik uygula. Bıkmadın mı kemik kırmaktan?
Abi bilim bilim diyorlar ama gene en etkili şey kemik sesi. Sen beni İskender'in kucağına nasıl atarsın? Öldüreceksen sen öldür. Ama bana cevap ver.
Abdülhey beni tanımıyorsun bile.
Ben senin için kaç kere öldüm. Seni ne tanımayacağım? Bana yardım et diyorsun. Sen kimsin? Kime yardım edeceğim? Ailem diyorsun. Sevdiklerim diyorsun. Kimsin sen ya? Kimsin sen? Ali Candan mısın? Efe Karahanlı mısın? Polat Alemdar mısın? Aksaçlı mısın? Kimsin? Senin hayatın yalan. Murat kim lan?
Sen kiminle artist artist konuşuyorsun lan?
Seninle ne yapacaksın?
Sana kaç kere dedim lan. Benimle adam gibi konuşacaksın.
Sen de adam gibi davran. Çocuk gibi davranıyorsun. Dua et çocukları dövmem.
Sen beni öldürebileceğini mi zannediyorsun?
İlk defa adam öldürmüyorum ben.
Senin babanı öldürmek istemedim. Bana ateş etti, ben de ona ateş ettim.
Babam kendini senden korumak için ateş etti.
Babam bizden kaçıp emrinde çalıştığı adamlarla gitmek için ateş etti.
Bıraksaydın kaçsaydı. Kaçmasın diye öldürmem mi gerekiyordu?
Ben yapmam gerekeni yaptım. Sen de yapman gerekeni yap. Bu iş bitsin gitsin. Polat Alemdar. Bu şerefsiz benim ağzımı burnumu kıran şerefsiz değil mi? Artist.
Yakışıklıyı hatırlamadın mı?
Nesi yakışıklı. Artistin önde gideni.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Asıl sen ne biçim konuşuyorsun?
Ben konuşurum. Ben senin abinim.
Abiysen abiliğini yap. Sevdiğim kadına laf söyleme.
Ulan yumruk attın sesimi çıkarmadım. Terbiyesizlik yaptın sesimi çıkarmadım. Anlarsın. Pişman olur kendine gelirsin diye bekledim. Ama senin kendine geleceğin yok.
Sen kendinde misin ki ben kendime geleyim? Denizi çok mu seviyorsun abi?
Çok. Bir denizi, bir çölü seviyorum.
Niye abi?
İkisinin de içinde olduğun kadarsındır.